Merhaba arkadaşlar. Bugün sizleri Karaman'ın Kazım Karabekir ilçesine bağlı İç Anadolu'nun eşsiz platolarında yer alan Kızılkuyu köyüne götüreceğim. Köy toplam 203 kişilik bir nüfusa sahip. Köy Kazım Karabekir ilçe merkezine yaklaşık 13 kilometre uzaklıkta bulunuyor. Son yıllarda köy 55 dekarlık alana yayılan ve 10 milyonun üzerinde lale soğanıyla Türkiye'nin en büyük lale bahçesine ev sahipliği yapıyor. Baharın gelişiyle birlikte yerli ve yabancı binlerce ziyaretçi rengarenk laleler arasında fotoğraf çekmek ve köyün huzurlu atmosferini solumak için akın ediyor. Kızılkuyu köyünün bu sessiz ama güçlü büyüsünü keşfetmek için siz de bir sonraki rotanızı buraya çevirin. Şimdi bu köyü bu köyden olan bir abimizin ağzından dinleyelim.
Köyümüze hoş geldiniz. Köyümüzün nüfusu 300 ama hızla azalmaktadır. Köyümün geçimi tarımsal çiftçiliklerle uğraşıyor.